<chuckles> Kanka yukarı.
Abi Manifest yeni şarkı yapmış. Tamam mı? Bize de dinlemek düşer. Yorumlamak düşer.
Önce de like atmak düşer.
Dur şimdi like atmayalım da şimdiden.
<chuckles>
<laughs>
Lidya'dan beklentim dehşet yüksek ya.
Şarkının sesini de açalım da.
Ben bu anı yaşayıp gördüm, kalbim deliye döndü. Artık artık tutamam içimde. Dünya tersine dönse bile kıvılcım alev alır doğar küllerinden. Cesur adımlarım herkesin dilinde. Korku yok yok çıkan sesimde. Dert değil düşmek, deneme vazgeçirmeye. Titrese bile omuzlarım durma. Kayboldum anda onlar hep yanımda.
Mina'nın sesi çok güzel değil mi böyle yatıştırıcı?
Aldım rüzgarı ardıma bakmam
Huzur verici.
Evet.
asla. Bir hayalle geldik biz bugünlere.
Bu sesi tercih ederim.
Artık korkmak kaçmak yok
Tamam.
E tabii canım.
bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme.
Esin'in sesi güzelleşti bile.
Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Bir hayalle geldik biz bugünlere.
Ben de buna bitiyorum işte.
Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle.
<chuckles> Hiçbir şey değişmemiş sesi.
Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Herhangi bir akşamdı, çıkasım vardı yokuşlardan. Kamera ve şöhrete aldırmam. Hedefim çok daha yolum var. Deniyorum 7/24 peşindeyim. Gecemi sabah eden gençliğime yemin ederim. Kama güldüğüme buz kadar sert durabilirim. Kovalama benim gibisini göremedin hiç.
Oo.
Dert değil düşmek, deneme vazgeçirmeye. Titrese bile omuzlarım durma. Kayboldum anda onlar hep yanımda. Aldım rüzgarı ardıma bakmam asla. Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde.
Azok'ta hareketi.
Vazgeçme. Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Zor geldi belki başta, savaştım şeytanlarla. En çok da zamanla tam kaybetmişken sizi buldum çıktık dipten.
Aa.
Şarkı bir yükseldi, bir şey oldu ya.
Sona yüklenmişken hayat
Şarkı güzelleşti
Aa.
üzmedi ilk defa.
bir anda.
Bir hayalle geldik biz bugünlere.
Aa, Lidya ne güzel söyledi ya orayı.
Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle.
Abi sorma ya.
Bizimle Gel sen de kır zincirleri, düşünme, fark edersin başrol sensin bu filmde.
Lidya bir anda enerji kattı ya.
Vazgeçme.
Evet.
Abi şimdi bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu şarkı birinci yıla özel şarkı değil mi? Kutlama şarkısı gibi.
Evet. Evet.
Abi kutlama şarkısında bence bana göre prodüksiyonun falan artık daha fazla olması gerekir.
Ama klibi kendileri yapmadılar mı?
Anladın mı?
En son öyle yazmıyor mu orada?
Tamam bak işte kendileri yapmışlar da bilmiyorum. Bana çok mantıklı gelmedi bu iş. Harbiden böyle büyük prodüksiyonlu bir şey yapsınlar.
Bana samimi geldi.
Ya samimi tamam da ben böyle harbi iyi bir şey beklerdim klipten. Normal bir klip yani, takılıyorlar, anladın mı?
Bana çok samimi geldi bu ya.
Ya işte kişiye göre değişiyor.
Baksana ne güzel.
Bir de şu şarkıda şarkı bir kere çok da iyi bir şarkı değil abi, tamam mı?
A! Ben
Mina'nın girişi çok iyi, tamam mı? Şurada bir Zoktay'ın partı var, iki tane bir tane, tamam mı? Orayı dinlersin. Bir de sonda Lydia çok iyiydi.
Mina geldi gitti, ne oldu ya 5 saniye? Mina'yı gördük.
Hı, aynen. Bir de orada tekrar girdi falan, bir şeyler orada oldu.
Çok iyi, çok iyi dedik. Gitti.
Şu Lydia çok iyiydi. En iyi Lydia'ydı bence. Sonra Zoktay, sonra Mina diye giderim.
En iyi Süheyda'ydı ya.
Mina. <laughs> Mina diye giderim ben.
Mina.
Ama bak şurada bak giriş 10 numara.
Ya Mina'nın sesi güzel ya.
Ben bu anı yaşayıp gördüm,
Şey yap gördüm kalbim deliye döndü.
Aha.
Anladın mı? Çok iyi. Sonra gidiyor işte.
<chuckles>
<laughs> Heh, söyle.
Yani her Manifest şarkısını ekstra beğendiğim için bunu da beğenmemezlik yapamadım.
Abi bırak şimdi bana şurada objektif yorum yap bana.
Süheyda zaten. Ha şunu bak arabada açarım. Pazartesi günü bak. Şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Pazartesi sabah 8.30 arabamda güneşli olursa daha iyi olur.
Hava yağmurlu mu peki?
Şunu açarım. Var ya bir söyleye söyleye giderim okula.
Kolay gelsin Miseki.
İnanamazsın.
Kanka yani
Bay bay.
of.
Ne, dinlenir ya. Anı yaşayıp gördüm.
Kalbim deliye dön. Sonra direkt sonra şuradan Lydia'nın partı alırım, dinlerim, kapatırım.
Lydia'nın o böyle hani kademeli yükselme olayını anladın mı? Fena iyiydi orası ya. Böyle yavaş yavaş yüksele yüksele gitti ya.
Öyle mi oldu? <laughs>
Öyle oldu.
Tamam.
Olmadı. Bak bak.
Evet. Çok iyi.
Enerji getirdi ya.
Lidya üst seviye ya. Boşuna sevmiyoruz abi Lidya'yı.
Bak
Ha bak sana şunu diyecektim. Hani diyorsun ya Sueda Sueda. Bir şurada amatördeki Sueda'ya bak.
diyorum.
Tamam mı? Bir de şarkıdaki Sueda'ya bak.
Amatördeki Sueda ekstraydı.
Bir de şuradaki Sueda'ya bak yani. Aynı değil abi.
Yine çok iyi, hala çok iyi. O zaman da çok iyiydi, hala çok iyi.
<chuckles>
<chuckles> Şarkıyı beğendim ya. Ama bak eksi notlarımı veriyorum.
<clears throat>
Normalde hiç Manifest şarkısına eksi not vermem bak.
Buyurun, buyurun. Evet.
Bunu iyi dinle.
Tabii.
Asla yapmayacağım bir şey. Chat sen de dinle. Mina'nın kısmını çok az buldum. Çok güzeldi sesi. İlk başta dedim ne oluyor, çok güzel.
Ben bu anı yaşayıp gör.
Mina'nın kısmını çok az ayıp gördüm.
<laughs>
<chuckles> Mina'nın kısmını çok az buldum.
Evet. <clears throat>
Süeda'ya hiç eksi bir şey yazamıyorum çünkü çok iyi. Harika. Lidya da harika. Esin de iyi.
Hepsi çok iyi değil mi?
Başka galiba eksi.
Hepsi harika. <chuckles> Hani kötü not söylüyordun ha?
Hepsi harika. <chuckles> Kötü notum Mina'ya az süre verilmesi. Yani bir de yok ya, iyi şarkı işte, ne diyeyim. Kötü not yok.
Ben 6 veririm bu şarkıya.
Ya ben de 7 falan veririm maksimum. Amatör mesela 10'sa 9'sa 6-7 ya.
Tabii.
Ama amatör harbi 10 ya.
Amatörüm, amatörün bir 9.5'u var. Ama İngilizce versiyonu 5 yani, anladın mı onu?
Ama ya bırak, İngilizcesi de çok iyi ki.
Sen sadece İngilizcesini dinliyorsun ya o şarkının.
İkisini de dinliyorum fazlasıyla.
Arabada ne zaman görsem seni "Aa, İngilizce dinliyorsun.
Dinlerim.
Abi dinle kanka. Bu kadar abi.
Artık bunu dinleyeceğiz. Bunun İngilizcesi yok mu?
Artık bu mu?
<chuckles> Yok mu bunun İngilizcesi?
Bunun İngilizcesini çıkarmazlar muhtemelen ya.
<chuckles> Bu anı yaşayıp gördüm.
Esin'in sesi nasıldı ama? Ah.
Esin hayretler içerisinde bırakıyor beni ya. Her gün üstüne
Her şarkı çıkardıklarında söyleyeceğim kardeşim. Esin'in sesine kötü diyenler utansın. O trendde bire girmiş ha.
yaşa. Girer tabii. Her şeyde bire girsin ya. Uuu, o ne?
Vodka Beluga.
Beren Saat'in şarkısı.
Ne bu?
Allah aşkına aç. Allah aşkına aç şunu bir dinleyelim. <chuckles>